Bu görmüş olduğunuz taş ham elmastan pırlantaya dönmüş bir taştır. Ham elmasın ya da pırlantanın ham elmastan farkı toplam elli yedi faseti olmasıdır. Ham elmasta madenden çıktığı gibi şeklindedir. Fakat pırlantada kesici usta ham elması keserek ve üstüne fasetler, yani Türkçe'de yüz dediğimiz şekilde yüzler atarak pırlantaya döndürür. Pırlantada toplam elli yedi faset vardır. Bu yüzde doksan çoğunlukla elli yedi fasettir ve taşın kesimine göre taşın değeri artar. Taşın kesimi çok önemlidir. Çünkü taşın kesimi taşın kalın olmasını, taşın tablasının geniş olmasını ya da külahtan tablaya, yani e, tabla dediğimiz taşın görünen kısmıdır, e, yüksekliğidir. Ve taşın ışığı alıp yukarı iyi yansıtması için çok iyi bir kesim ustasının elinden geçmesi gerekmektedir. Ve bu e, çok önemli noktalardan bir tanesidir. Bunun dışında dört C kuralları dediğimizden bu sadece bir tanesiydi. Cut, yani kesimdi. Daha sonra berraklık, renk ve karat gelmektedir. Berraklık taşın içindeki izler ve e, doğadan gelen doğal parçalardır. Artı bunun yanında renk e, taşın rengini belli eder ve bu D renk en üst renktir ve doğada çok nadir ve az bulunan bir renktir. Daha sonra D, E, F, G, H diyerek aşağı doğru ilerler. Taşın ağırlığı teraziye koyduğumuz zaman terazide gösterdiği ağırlıktır. Bu sıfır nokta sıfır bir ya da daha küçük boylardan, ağırlıklardan başlayarak bir karat, iki karat, üç karat, yedi karat, on dört karat, on altı karat diye devam eder. Şu anda elimde görmüş olduğunuz taş büyük bir taş kategorisine giriyor ve yaklaşık bir küsur karat ağırlığındadır. Ve, e, bunun yanında demin de bahsettiğim üzere D renk, I F yani I F olarak adlandırılan taş dünyada bulunan en değerli taş gruplarındandır ve, e, şu anda Türkiye'de de bulunması çok zor taşlardandır.